Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir siteyi tanıtıyorum. Hesaptrend.com. Hesaplarınızı trende çıkarabileceğiniz bir site arkadaşlar, adı üzerinde. Sitenin linkini aşağı bıraktım. Şimdi hemen sizlerle birlikte siteyi inceliyoruz arkadaşlar. En çok tercih edilenler kısmı burada karşımıza çıkıyor. Bu site arkadaşlar hesaplarınızı yükselten servislerin olduğu bir site arkadaşlar. Instagram'da, Twitter'da, YouTube'da, TikTok'ta, Facebook'ta hesaplarınızı trende çıkarabilirsiniz. Mesela Instagram servisleriyle başlayalım. Instagram izlem paketleri, takipçi paketleri, beğeni paketleri demiş. Mesela Instagram hesabımızı takipçi almak istiyoruz. Burada 500 global takipçi 24.90 TL'den karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 30 gün garantili, anlık gönderiyorlar ve 25 lirayla 500 global takipçiye sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir sürü paketleri mevcut zaten. 500 Türk takipçi, işte 1000 Türk takipçi, 2500 Türk takipçi, 5000, 10.000, 100.000. Burada istediğiniz kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatları da hemen altında. Satın al bölümü çok basit arkadaşlar. Satın al diyorsunuz. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Ödeme bilgilerinizi ve ödeme alındığına dair bir onay geldiği zaman hemen işleme alıyorlar arkadaşlar sizin siparişinizi. Anında da geliyor. Güvenli ödeme, hızlı teslimat ve kaliteli hizmetle karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Burada neden bizi tercih etmelisiniz demişler. Mesela az önce okumuştuk. Burada kullanıcıların yorumlarını da burada görebilirsiniz arkadaşlar. Son içerikleri de burada içeriklerle paylaşıyorlar arkadaşlar. Gerçekten güzel bu da. Twitter servislerine bakalım. Mesela burada beğeni paketleri demiş, takipçi paketleri demiş. Twitter takipçilerde 250 takipçi 29 TL'den alabilirsiniz arkadaşlar. TikTok servislerine de bakabiliriz. TikTok takipçi paketleri 250 takipçi 19 TL'den karşımıza çıkıyor. 5000 takipçi de 299 TL. Burada satın alma gerçekten çok kolay. Beğeni paketleri demiş. Mesela beğeni paketlerini de inceleyelim. TikTok 100 beğeni 4.90 arkadaşlar. Gerçekten çok uygun. TikTok'ta videolarınızı öne çıkarmak istiyorsanız burada beğeniler alabilirsiniz arkadaşlar. Facebook servisleri, YouTube servisleri, Twitter servisleri. Burada YouTube servislerine de bakabilirsiniz. İzlenme servisleri var arkadaşlar. 1000 izlenme 19 TL'den karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, sitemiz böyle gayet güzel. Burada hızlı sipariş şeyi var, sistemi var. Burada istediğiniz servisi hemen anında hızlı şekilde yapabilirsiniz. Mesela YouTube dediniz, izlenme dediniz, böyle direkt paket seçip devam edebilirsiniz. Veya Instagram dediniz, kategori seçiyorsunuz, takipçi diyorsunuz, paket seçiyorsunuz, 500 takipçi diyorsunuz ve satın al deyince burada güzel bir bizlere hızlı bir sipariş şablonu oluşturmuşlar. Bu da gerçekten güzel. Bir sıkıntı olduğu zaman sol kısımda WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Veya burada canlı destekleri de mevcut. Şu an canlı desteğimiz aktif diyor. Aktif değilmiş galiba. Aktif olduğunda sizin iletişime geçecektir diyor. Ama WhatsApp'tan da direkt anında iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Burada hizmetleri yeniden sizlere gösteriyor. Blog kısmı var arkadaşlar ve ana sayfası bu şekilde. Siparişlerinizi buradan sorgulayabilirsiniz. Sipariş numarası girip. Evet, sitenin linkini aşağı bıraktım. Siteyi aşağıdaki linkten inceleyebilirsiniz ve siparişlerinizi verebilirsiniz. Burada 5 dakika önce Van'dan bir müşteri 100 durum beğeni paketi için sipariş vermiş diyor. Burada da anlık bildirimleri de Görebilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.